Şimdi herkese merhaba. Motorumuz G S X R yüz yirmi beş. Bu makinenin top speed videosunu çekeceğim şimdi sizler için. Şöyle aynalarımızı kapatalım. Ee, rüzgar bana karşı, yani bana karşı biraz motorumuzu yavaşlatacak. Şimdi en hızlı yüz yirmi beş C C bu mu onu konuşacağız. İlk önce şöyle söyleyeyim, motorunuzun yanına bir geçelim şöyle. İnanmayan arkadaşlar için olursa C B R yüz yirmi beş, Duke yüz yirmi beş, işte bir de G S X R yüz yirmi beş, bir de Yamaha'nın R yüz yirmi beş. Dördümüz yan yana geldik, yarıştık. Zaten bunun da videosu var kanalımda. Koyuyorum şuraya bir yere, izlersiniz. Bak önemli mevzuya gelelim. C B R'ların göstergede yüz elli yüz altmış göstermesi bu motoru geçtiği anlamına gelmez. Göstergede yazanla G P S verisi çok farklıdır. Yani C B R'ı falan aldığım videolarda zaten kanalımda var. O zaman hiç uzatmadan videomuza başlayalım. Şöyle motorumuza binelim. Şunları kapatalım. Şimdi ilk önce sıfır yüz göstermek istiyorum size. Sıfırdan yüze kaç saniyede çıkıyor bu makinemiz? Onu şey yapalım. Dediğim gibi rüzgar bana karşı yavaşlatacak biraz. Arabalar geçsin, başlayalım. Hadi dayı. Bu şekildeydi. Sıfırdan yüze böyle bir ivmelenmesi var motorun. Oğlum top speed videosu çekecektik. Benzin bitiyor. Ne yapacağız? Ne olur bitmesin ya. Yolda kalmak istemiyorum bir daha. Bir kere zaten yolda kaldık videoda. Aman aman yani ben bir daha yolda kalmak istemiyorum.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Motorumuzu da bir döndürelim. Asıl olaya geleceğiz şimdi. Top speed videosunu çekeceğim. Hafif eğimli bir yol. Düz yolda değil, biraz eğimli bir yoldayız. Tahminimce yüz kırk falan göreceğiz. Çünkü zaten yüz yirmi beş C C bir makineye biniyoruz. Bu kadar abartmaya gerek yok. Ha beş kilometre hızlı gitmişsin, ha beş kilometre yavaş gitmişsin. Anlatabildim mi? Benzin şu an bitmiş gibi duruyor. Son böyle yanıp sönüyor. Bakalım ne yapacağız. Tırsıyorum açıkçası. Arabalar bir geçsin. Şimdi videomuza başlayalım. Buradan aşağı doğru yardıracağız. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü vites hepsinde zaten size son hızını göstereceğim makinemin. Bu arada iki bin on yedi model, onu da geçmeyeyim. Sıfır yüzünü izlediniz. Az önce çektim. Hala benzinimiz yok. Bak yanıp sönüyor kanka. Tamam, gördüm. Biraz ilerlesin. Ona yetişmek istemiyorum. Ne olur benzin bitmesin. bir, iki, üç.
Makine düzgün bir yol bulursanız eğer bu makinayla işte yüz kırk beş yüz elliye kadar falan gidiyorsunuz yani. Bence alınabilecek en hızlı yüz yirmi beş C C hala benim gözümde. Yani C B R yüz yirmi beşi falan neler geçer oğlum. Yok diyor adam, ben C B R'le yüz elli dokuz yüz altmış gördüm. Full dümen göstergesinde herifin yüz elli gösteriyor. Bir bakıyorum aramızda yani ben hatta önde gidiyorum, öyle düşünün. C B R mevzusu çok boş beyler, boşuna şey yapmayın. Yani şöyle söyleyeyim, bak az önce makine ilk viteste kırk dokuz, ikinci viteste yetmiş beş gördü. Hani biraz öyle bakın bu mevzuya. İki sıfırdan yüze kaçta çıktığımı bilmiyorum ama bana kalırsa az önceki videomuzda biz bir on beş saniyede falan çıktık. Görüntüsünü de göstereyim makinamızın bu. yüz kırk üçe kadar çıktık küçücük bir blokla. Hatta uzatsam ben orada yüz kırk beş görürdüm çok rahat. Ama maalesef yolumuz kısaydı. Öyle. Ha bu arada böyle daha fazla top speed videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı falan unutmayın. Ayrıca Instagram'da da şu an yirmi altı bin kişi olduk. Çok teşekkür ederim yirmi altı binin hepsine. Ee, siz de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Asalet şaka mı ya? Oo. on numara duruyor onda oğlum. Vallahi billahi çok güzel duruyor. Tek eksiği şu egzozunu boyayacağız. O aklımda. Hatta onun da videosunu çekeceğim. Onu boyayacağız. Şu an hatta sıfır ülkemize geliyor. Mantıklı olan gidin sıfırını alın şunu. Yani yüz yirmi beş C C. Ee, bu makinenin incelemesini de istiyorsanız zaten kanalımda bu da mevcut. Onu da izleyebilirsiniz. Şuraya bir yere. <laughs> Ormana niye baktım lan, şuraya bir yere bırakırken de. Şuraya bir yere bırakacağım videoyu. <laughs> Ormana bırakacağım. Neyse o zaman bugünlük video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.